Evet değerli arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Bugün yaşanan büyük felaket bölgesine Kocaeli'den toplanan yardımların paketlenerek tırlara yüklendiği yerdeyiz. Gördüğünüz gibi oradaki vatandaşlarımızın ihtiyaç duyabileceği bütün ürünler mahallelerde, okullarda toplanarak buraya ulaştırılıyor. Burada ayrıştırılarak paletlere yerleştiriliyor. Paletler de forkliftlere yüklenerek tırlara yerleştiriliyor. Tırlarda dolan tır deprem bölgesine hareket ediyor. Evet, yardım etmeye çalışan herkesten Allah razı olsun. Gördüğünüz gibi böyle arabalarla buraya geliyor, indiriliyor, ayrıştırılıp paketlenip forkliftlere yükleniyor. Deprem bölgesine tırlarla gönderiliyor. Evet değerli arkadaşlar, Kocaeli halkı karınca kararınca misali elinden geldiğince yardımları okullara ulaştırıyor. Okullarda paketlenen yardım malzemeleri buraya ulaştırılıyor. Burada da ayrıştırılarak tekrar paketleniyor. Böyle paletlere koyulup tırlara yüklenerek deprem bölgesine ulaştırılıyor. Yardım malzemelerinden gördüğünüz gibi her şey var. Ekmek, temizlik malzemesi, Bebek malzemesi, içecek, gıda, hijyen, giyecek, battaniye, yorgan, bu gördüğünüz alan bunların ayrıştırılıp tekrar paketlenerek paletlere yerleştirilip tırlara yüklendiği yer. Sürekli böyle paletler taşınıyor. Tırlar yükleniyor, gönderiliyor. Forkliftler böyle gördüğünüz gibi sürekli çalışıyor. Böyle minibüslerle de okullarda toplanan, mahallelerde toplanan malzemeler buraya ulaştırılıyor. Burada ayrıştırılarak tekrar paletlere yüklenip tırlara gönderiliyor. Evet, görüyorsunuz. Beyaz minibüsün yükü ağır. Biz de burada gelen malzemeleri ayrıştırıp paletlere yerleştiriyoruz. Yerleşen paletler anında tırlara yüklenip deprem bölgesine ulaştırılıyor. Evet, sürekli böyle malzeme geliyor. Şöyle biraz ilerleyelim. Evet, paletlere yerleştirilen ürünler tırlara yüklenmeyi bekliyor. Burada ayrıştırılmayı bekleyen ürünler var. Tamamlanamadıkları için palete yerleştirilmedi. Evet, böyle elinde dövizlerle yönlendirmeye çalışan arkadaşlar. Burası çok kalabalık. Bizim görev bölgemiz bu suların olduğu taraf. Sular bizim tarafa indiriliyor. Biz suları paletlere yükleyip tırlara yolluyoruz.
Şimdi bu minibüs geldi. Evet, minibüsün bagaj kapısı açılınca burada görüldüğü gibi hemen elden ele zincir oluşturuluyor. Paletlere yerleştiriliyor. Paletler tırlara gönderiliyor. Evet, bunun bagajı hala açılamadı. Biz de boşaltmaya başlayamadık. Açılana kadar diğer tarafı göstereyim. İşte böyle bir gelen malzemeler elden ele ayrıştırılarak paletlere yerleştiriliyor. Evet. Bu minibüsten temizlik malzemeleri indi. Evet. Paletlenen malzemeleri hemen forklift alıp götürüyor.
Ekmekler bu tarafta arıyorsa.
Temizlik malzemesi olduğu için zaten çok ağır değil. O yüzden yaklaşmadı ama sular çıktı piyasaya. Evet. Biz de halkaya katılalım. Arabada paletli gelen ürün de var. Onu direkt arabadan alacak. Saat 4 okullardan yüklenen şeyler, malzemeler yoğun olarak gelmeye başladı. Şu anda trafik yoğun. Evet, yüklenen tır gidiyor. Hemen sırada bekleyen tır içeri giriyor. Evet.
Orada bir tır yükleniyor. Bu da yüklenme yerine giriyor. Paketlenen malzemeler burada. Tırlar geliyor. Burada yüklenip gidiyor.